Özel yayınlarla özel konuklarımızı ağırlıyoruz BengüTürk Televizyon'da. Yine yanımda değerli bir konuğum var. Amasya Belediye Başkanı Sayın Mehmet Sarı. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba efendim, merhaba. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim?
Gayet mutluyum.
Efendim aslında bugün ilk açık hava toplantıları gerçekleştirilecek Sivas'ta. Özel de bir gün 4 Eylül Sivas Kongresi'nin 103. yılı. Siz de Amasya Belediye Başkanısınız. Milli mücadelenin temelleri de Amasya'da atıldı. Dilerseniz bu özel günden ve bugünkü mitingden bahsedelim.
Her şeyden önce tüm izleyicilere sağlık sıhhat diliyorum. Bugün Milliyetçi Hareket'in toyu var. Efendim Milliyetçi Hareket Partisi'nin liderimiz Sayın Genel Başkanımız birazdan teşrif edecekler. Her şeyden önce bu manada çok huzurlu, mutluyuz. İlk defa açık hava mitingimizi yapıyoruz. Tüm arkadaşlarımız böyle sevinçliler ve heyecanlılar. Sayın Genel Başkanımızla beraber olmanın hepimiz heyecanlı yaşıyoruz. Efendim ne mutlu Sivas'a diyorum. Böyle işte Milliyetçi Hareketi misafir ediyor, yiğitleri misafir ediyor. Çünkü burası da Amasya'dan sonra tabii ki milli mücadelenin ikinci başşehri efendim. O zaman da kahramanlarını çıkardı. Şimdi o kahramanların torunları burada olacaklar. Sivaslıları da kutluyorum. Onlara da sağlık sıhhat diliyorum.
Evet efendim, aslında bugün önemli bir gün dedik, 4 Eylül. Özellikle seçildi aslında bugün Sivas merkezli olması, evet. Ve başka bölge şehirleri de kapsıyor. Amasya onlardan bir tanesi, Yozgat, Çorum, Tokat gibi. Sizin belediye olarak çalışmalarınız nasıl devam ediyor? Sahada çalışmalarınızı sürdürdüğünüzü biliyoruz.
Tabii sahada çalışmalarımızı anlatırız. Lakin 4 Eylül'e gelinirken 12 Haziran'dan 4 Eylül'e gelindi. Neydi 12 Haziran'da? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün Amasya teşrifi, Amasya Müftüsü Tevfik Efendi'nin ve Amasya Vaizi Abdurrahman Kamil Efendi'nin ve yanındaki benim dedem de olmak kaydıyla 53 tane Amasya'nın kahramanının "Paşam Amasya emrinizdedir" demesiyle başlayan hareketin ikinci durağındayız. Birinci durak Amasya'dır. Ben öyle söylüyorum. Özgürlüğün meşalesinin yandığı şehir, Cumhuriyet felsefesinin hafızalarda oluştuğu şehir Amasya. İlimin merkezi, bilimin eşiği olan şehir Amasya'dır. Tabii efendim Atatürk'ümüz Amasya'dan sonra buraya teşrif etti. Efendim işte onun için bu milli mücadele kahramanlığının ve kahramanlarının ilk doğum belgesinin şehri Amasya'dır.
Bu manada 81 vilayetin 80'i Amasya ve Gazi Kemal Atatürk'ümüzün ve arkadaşlarına efendim minnet duymak mecburiyetindedir, saygı duymak mecburiyetindedir diyorum. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ve onun silah arkadaşlarının ruhları şad, mekanları cennet olsun dedikten sonra Amasya'mızla alakalı konulara geliriz. Amasya'mızda neler yapıyoruz? Amasya'mızda neler yapıyoruz? Ben de şaşıyorum neler yaptığımıza. Efendim acaba biz bu muyuz diyorum. Şimdi ne yapıyoruz? En büyük işlerimizden bir tanesi meclisimiz tatildeydi biliyorsunuz. Hemen bu hafta meclisimizi topluyoruz. Teleferiğimizin ihale etme kararını alıyoruz ve 1700 metre Amasya'dan yükseliyoruz. Amasya teleferiği kuruyoruz. Efendim ve onu vardığımız 1700 metre Ferhat ile Şirin Tepesi'nin üzerinde 400 dönüm bir arazimiz var. O 400 dönüme de sayfiye bir şehir kuruyoruz. Futbol oyun merkezleri, çocuk oyun merkezleri, açık hava tiyatrosu, düğün salonları, efendim kafeler, restoranlar, korku tünelleri, aklınıza gelebilecek her türlü efendim vatandaşa istirahat ettirebilecek, onlara huzur buldurabilecek bir mekan yapıyoruz. Efendim yine çok hızla efendim eskiden söylemiyorduk, şimdi söylememizde mahsur yok. 112 odalı Hilton Otelimiz yükseliyor. Nasip olursa 12. ayın 30'una bitirmiş olacağız. Efendim bunun arkasından neler yapıyoruz? Büyük işlerden bahsedelim, ufakları geçelim. 600-650 konut önümüzdeki aylarda başlayacağız. Hemen bizim hastanemiz var. Hastanemizin üst tarafında bir arsamıza efendim Kirazlıdere Mahallesi'nde evi olmayanlara, konutu olmayanlara, ihtiyacı olanlara uzun vadeli tahsis edeceğiz. Efendim hiçbir yerden yardım almadan belediyemizin imkanlarıyla yapıyoruz. Neler yaptık sorusunun cevabını da şöyle cevaplayalım. Daha önce konuşmuştuk, bir hidroelektrik santral yapıyoruz. Biz hidroelektrik santralini yaptık. Türkiye'de tek yalnız ilk içme suyunun üzerine hidrolik santralı kuran belediyeyiz. Şu anda belediyemizin 4-5 bin lira efendim milyon lira işte geliri var. Gayet mutluyuz, huzurluyuz. Şimdi onun yanında bir rüzgar, bir de güneş enerjisi kurmak kaydıyla. Hatta üniversite rektörü geçen gün de bana geldi, diyor ki başkanım buraya da bir dershane kuralım. Bizim teknik branştaki öğrencilerimiz, mühendis bölümündekiler burada biraz tedrisat görsünler diyor. Hay hay başım gözüm üstüne dedim. Neler yaptık? Suyu biliyorsunuz Parasız veriyoruz yani. Üniversite öğrencilerine efendim çorbayı bedava veriyoruz, çayı bedava veriyoruz. Doğalgaz paralarını biz ödüyoruz. Su ücreti almıyoruz. Daha ne yapalım bilmiyorum ki. Bu kadarcık zaman içerisinde biz mi bunları yaptık diye de zaman zaman bazen düşünüyorum. Tabii bizim bunu yapmamızın sebepleri var. Bizim bir yetişme tarzımız var. Nedir o? Efendim ülkücü irade. Ülkücü duruş, ülkücü varoluş. Sonra ne var? Efendim yetiştikten sonra tabi olduğumuz üç alanın altında efendim örnek aldığımız bir genel başkanımız var. Onun duruşunu, tavrını ben şahsen örnek alıyorum. Çünkü o bu milleti yanıltmadı. Ben de Amasyalı'ya söz verdim. Sayın Genel Başkanım nasıl bu milleti yanıltmıyorsa söylediği sözlerin biraz sonra da bir zaman müddet sonra da farkında ve farkında oluyorsanız, hak veriyorsanız ben de onun yolunda yürüyen, ona kurban olan bir belediye başkanı olarak ben sizi asla yanıltmam. Sizin gözünüzü yere bakıtmam. Bitti. Ülkücünün yapması gereğini, Milliyetçi Hareket Partisi'nin yapması gereğini efendim yaptığımıza inanıyorum. Gece gündüz demeden çalışıyorum ve verdiğim sözleri de bu can bu bedende olduğu müddet içerisinde inşallah biiznillah yerine getireceğimden Amasya halkının da şüphesi yok. Beni tanıyanlar da zaten öyle bir şüpheye kapılmazlar.
Efendim aslında sahada da çalışmalarınıza devam ediyorsunuz. Bu kapsamda Amasyalı vatandaşın sizden talep ve beklentileri nasıl şekilleniyor?
Şimdi şöyle, ben tabii her gün sahaya çıkarım. Vatandaşla iç içeyim. Zaten kapımız yok biliyorsunuz. Vatandaşın beklentileri bizi kucaklamaktan, bizi sevmekten başka ileriye giden bir şey yok. Diyorlar ki başkanım sen uğra bir çayımızı iç, senden Allah razı olsun diyorlar. Yeter ki bizden gel hemhal et efendim bizim bir çayımızı iç diyorlar. Vatandaşın siyasetçiden bu manada zaten fazla beklediği bir şey yok. Vatandaş halının hatırının sorulmasını, kendinin tanınmasını, kendisine dokunulmasını istiyor. Güler yüz istiyor. Biz de diyoruz ki biz geldik, güler yüzümüzü gösteriyoruz, hizmetimizi gösteriyoruz. Bizim de sizden bir isteğimiz var. Bizi kalbinize koyun ve dua edin diyoruz.
Gönüllerden düşmeyin.
Evet, gönüller Cenab-ı Hakk'ın mekanıdır. Öyle kafadan girilmez. O isterse girir, o da sevgi ve muhabbet olur.
Evet efendim, aslında biz de takip ediyoruz sizi.
İşin esası sevgidir. Sevgi yumağını ne kadar genişletirsek, ne kadar efendim sevgi yumağını çoğaltırsak efendim o kadar efendim başarılı oluruz. Yani sevgi kelimesinin hiç kimseye bir zararı yok. Efendim seni seviyorum demenin hiç kimseye bir mahsuru yok. Bizim işimiz zaten şöyle, benim tabirim bu, kimse alınmasın yani bu şeye de.
Doğuştan biz efendim adanmışlardanız. Atanmışlar, görevliler var ama biz adanmışlarız. Bu vatan için adanmışız. Yani 18 yaşımızda da böyleydik, 60 yaşına da geldik. Efendim hala diyoruz rehber Kur'an, hedef Turan, varalım Kızıl Elma'ya. <laughs> Söylediğimiz bu. 18 yaşında ben söylüyordum. Benim torunum üniversiteye gidiyor, o da aynısını söylüyor. Onun için bizim hedefimiz belli. Biiznillah inşallah oraya doğru yürüyoruz. Bu da millete hizmet etmekle olur, vatandaşı sevmekle olur, vatandaşın kalbine girmekle olur.
Efendim biraz da 2023 seçimleri diyelim. Ondan sonra da yine önemli seçimler var, yerel seçimler var. Bu kapsamda çalışmalarınız nasıl şekilleniyor? Cumhur İttifakı olarak sahada neler yapılıyor?
Efendim 2023 seçimleri tabii herkesin yorumları var ama Sayın Genel Başkanımızın söylediği gibi zamanında yapılacaktır. Ne demişiz? Aday belli, karar net. Bu manada bizim bir sıkıntımız yok. Vekalet seçimine geldiğimizde biz vatandaşın bizi takdir edeceğinden, efendim teveccühünden, gördüğümüz teveccühten dolayı hiçbir şüphemiz yok. Biz derken Milliyetçi Hareket Partisi'ni kastediyorum. Çünkü <clears throat> eğer Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Genel Başkanımızın tavrı ve duruşu olmasaydı bu memlekette böyle istikrar ve huzur olamazdı. Eğer gazete küpürü okuyan, hafif kitap okuyan veya eli kalem tutan vatandaşlarımız mutlak surette bunu anlıyorlar. Televizyon izleyen çiftçilerimiz bunu anlıyorlar. Elbette ekonomik sıkıntılar olabilir. Ben buna sıkıntı da demiyorum. Bir darlık var, açılır. Şu anda İstanbul'da mesela turizm alanında hiçbir otellerimizde yer yok. Efendim. Onun için şimdi deniyor ki efendim öyledir böyle. Çalışmaya adam bulunamıyor. Hadi buyurun gelin alalım. Personel diyoruz, adam bulamıyoruz. Efendim onun için de milletin fazla şeyine de evet ki duyarlı davranıyoruz ama o kadar da değil bu işler yani.
MHP liderinin şöyle bir açıklaması olmuştu. Kimse yürüyüşümüzü engelleyemeyecek. FETÖ yöntemiyle sonuç almaya, siyaseti dizayn etmeye, 2023 seçimlerini lekelemeye azmetmek. Uyarıyorum ki hiç kimsenin muvaffak olamayacağı karanlık bir teşebbüstür dedi.
Kesinlikle katılıyorum. FETÖ denen lanet örgüt bizim yanımızdan da geçemez. Bizim etrafımızda da bulunamaz. O kime uğraşacağını efendim buluyor. Bana göre onlar efendim bir <coughs> bınağın kurduğu bir örgüt. Sümüklü'nün kurduğu bir örgüt. Efendim kendilerine hakim olamayanların, korkakların topluluğu. Biraz daha ileri gideyim kusura bakmazsanız. Ben o örgütü şöyle söylüyorum. Hani Kurtuluş Savaşı'nda Anasından aldığı cemberi, sevgilisinden aldığı mendile koyuna koyup da geri dönmeyi düşünmeyenlerin torunları biziz. Biz onların torunlarıyız. Onlar ise bana göre dağlara kaçıp ben savaştaydım diye savaş bittikten sonra aşağıya inen korkakların ve kaçakların torunları. Bir insan vatanına hainlik edemez. Eğer vatanına hainlik ediyorsa onun neslinden, nesebinden, zürriyetinden, cürriyetinden, her şeyinden şüphelenmemiz lazım. Onun için ben onlara öyle söylüyorum. Efendim hazıra alışmışlar. Efendim maaşı devletten al. Efendim başka yere hizmet et. Bunlar kepazeliktir. Kepazeliğin danışkasıdır. Efendim Allahu Teala onları kahhar sıhhat sıfatıyla kahreylesin diyorum. Milliyetçi harekete engel olmaları efendim hani şey var ya, bizim bir şiirimiz var. İndik Tanrı Dağı'ndan, ruhumuzu kandırdık Orhun'un kaynağından. Bu kaynaktan içenin yürekleri Türk tunç olur. Türkiye kefen biçmek isteyenlerin ölümü korkunç olur. Bayrak, millet, vatan Sakarya, geri yandan Ankara'ya, teferruat. Net.
Altılı masa toplantılarına ne diyorsunuz efendim?
Efendim?
Hala altılı masa toplantılarında bir aday belirlenemedi.
Ben altılı masa toplantılarını birisi başarıya ulaşacak. Altılı ganyan <laughs> biliyorsunuz. Kime çıkar bilmiyorum. Fakat ben çıkacağı sonu söyleyeyim. Sonunda fiyasko çıkar. Herkes birbirinin dedikodusunu yapacak. Efendim ya şimdi zaman zaman söylüyorum.
Dağılacak.
Tamam kardeşim, hadi bakalım bunlara iradeyi verelim. Deyince hangisine verelim bunlar da? Yok canım, bunlara memleket mi teslim edilir? Vatandaşın şeyi böyle. Bunlar kendileri söylüyor, kendileri diyor. Ben bunları şöyle söylüyorum kısa tabirle. Şimdi insanın sesi güzel değildir ama hamamda boşluk bulursa kendi kendine lay lay lom bir türkü söyler. Kendileri söylüyor, kendileri diyor. Ben bunları şöyle söylüyorum kısa tabirle. Şimdi insanın sesi güzel değildir ama hamamda boşluk bulursa kendi kendine lay lay lom bir türkü söyler. Hamamda türkü söylemekten öteye gitmezler. Efendim şu andaki falan filanların da efendim bu irade kötü. Peki siz iyi misiniz? Efendim sen hastasın. Aynen böyle tabir ediyorum. Onları doktor sayalım. Sen hastasın. Evet kardeşim, ben hastayım da geldim sana. Reçete ver. Reçete yok ellerinde. Diplomasız doktor. Reçete yazamazlar. Bu milletin reçetesini yazamazlar. Öyle bir yetkileri yok, selahiyetleri yok, güçleri yok. Efendim onun için kendi sağlıkları müsait değil. Altılı masa, altılı ganyan. Ver oynasınlar gitsin. Uğrasınlar.
6+1.
<laughs> O artık o da onların şeyi desene ne diyeyim. Ağaları mı desek artık, beyleri mi desek. Her şeyleri onların olsun. Hayrını görsünler.
Peki efendim, başka aktarmak istediğiniz, söylemek istediğiniz?
Bugün toyumuz var. Hayırlı uğurlu olsun. Sivas'a hayırlı olsun. İzleyenlere hayırlı olsun. Türk milletine hayırlı olsun. Sayın Genel Başkanımızın ilk efendim meydanlara çıkışı. Evet, bugün toy başladı. Herkesi davet ediyoruz. Onun için mutluyuz. Tüm arkadaşlarımız mutlu. Şöyle arkadaşlarımıza bakıyorum. Herkes heyecanlı ve mutlu. Hepimizin bir düğünü bugün. Neden? Hem sokağa çıkışımız hem Sayın Genel Başkanımızı arkadaşlarımız <laughs> fiziken yakından görecekler. En fazla da bizi mutlu edenlerden birisi bu.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Tüm izleyicilerimize sağlık, sıhhat diliyorum. Efendim biraz sonra mitingimizi görsünler bakalım diyorum.
Canlı canlı bizden izleyebilirsiniz.
Kesinlikle, kesinlikle dosta güven. Öbürünün adını söylemiyorum. Onlar nereye giderse gitsin, saklansınlar diyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Evet, Cem Açıkgöz yayın konuğum Amasya Belediye Başkanı Sayın Mehmet Sarıoğlu.